Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Namazda yanılan yerler, farz, sünnet ve heyatın delilleri, farz, rükün yani terk edildiğinde ne gerekir ve delilleri. Rükünlerden birisini terk edilmesiyle sehiv secdesi onu tamamlayamaz. Ancak terk edilen rükünü yerine getirdikten sonra sehiv secdesi yapar, sadece sehiv secdesi kafi gelmez. Bunun delili şu hadis-i şeriftir. Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte bir defa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize öğlen veya ikindi namazını kıldırıp iki rekatta selam verdi. Zülyedeyn isimli sahabe hemen ya Resulullah namaz kısaldı mı dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerine hitaben Zülyedeyn'in söylemekte olduğu doğru mu diye sordu. Sahabeler evet dediler. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sonuncu iki rekatı da kıldırdı. Son yanılmadan dolayı iki secde yaptı. Bu hadisi Buhari Sehiv babında rivayet etmiştir. Dikkat edilirse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun uygulamasından durum hemen fark ediliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem terk edilen farzı kendisine hatırlatıldıktan sonra diğerlerine soruyor. Onlar evet dedikten sonra hemen geriye kalan iki rekatı kılıp tamamladıktan sonra ardından sehiv secdesi yapıyor ve bu mübarek uygulamada bize bir kaynaktır. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.